Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock Planet oynuyoruz. En baştan başladım. Yeni bir seri. Gelecek bölümlerde Tuana gelebilir. Sonracığıma Ulaş gelebilir gelecek bölümlerde. Ve bir tane daha fikir buldum arkadaşlar. Pazartesi günü video gelebilir tetikte. Petik. Petik ne? Bak yine petik diyorum ya. Patik diyeceğim şimdi. Evet. Videonun önce de petik demiştim çünkü. Neyse. Pazartesi günü Ulaş'la video gelebilir. Tetikte kalın. Silahın tetiğini çekmeye hazır olun. Ulaş'ı mutantlarla savaştıracağım arkadaşlar. Çok mutant videosu izlediğiniz için Ulaş'ı mutantlarla savaştıracağım. Şimdi ben niye kıramıyorum bunu? Hangi hıyar beni macera moduna aldı? 2 dakika yaratıcıya geç. Kendime operatör yapıyorum. Evet. İlk odun kırarak başlıyoruz. Ulaş, yani pazartesi günü Ulaş'la bayağı bir video atabiliriz. Onun için pazartesi günü kanala girin ve bekleyin. Yani başka bir şey söyleyemem. Çünkü Ulaş'la bayağı bir video atacağız. Okullar tatil oldu ya şimdi. Annem de ikimizi buluşturacak. Biz hayvan kadar video atacağız. Şu an bunu Ulaş dinliyordur. Ulaş da şu an tetikte bekliyordur. Şimdi ilk olarak şuradaki taş eşyaları alalım. Ama bir dakika bir dakika. Şimdi bir hilelere geleyim de ben Allah. Ay, videoya geleyim bir dakika. Video muydu? Oyunda mıydı o? Ha tamam, hileler burada. Envanteri koru. Lan açılsana ha. Çünkü ölürsem arkadaşlar her şeyim gider ve tıngılı fıs olabilirim. O yüzden her ihtimale karşı.
Ne dedim az önce ben? Evet. Ya çekilin. Toplanıp beni mi döveceksiniz? Ne yapıyorsunuz ya? Tövbe yarabbi. Evet. 200 abone hedefimiz. Bu hedefe çok yakınız şu an. 339 aboneyiz. Yani arada bir 61 mi 71 mi fark var. Onu da aşacağımıza inanıyorum. 200 aboneden sonra 300, 400, 500 ve 1000 abone. 1000 aboneden sonra 2000, 3000, 1 milyon. Yani büyüyoruz gittikçe. Pazartesi günü harbiden kanala girin çünkü Ulaş ile Oyun Günü serisine bir 10 yaparız herhalde. Şu an 7. bölümde kaldık. Bir 3 video atarız herhalde. 3-4 video. Şu an bunu Ulaş dinliyorsa o da şu an hazırlık yapıyordur. Ya Roblox videosu da atabiliriz. Minecraft da atabiliriz. Ulaş PUBG'yi silmiş miydi? Eğer silmediyse PUBG videosu da atabiliriz Ulaş'la. Yani bir sürü video atacağız dediğim gibi. Şimdi ilk olarak taş adasına gideceğim. Çünkü taş temel şeyimiz burada. Adalara gitmek için. Temel maddemiz olduğu için de birazdan burada zombi doğacak. Bizim zombi değil. Minecraft'taki zombi. Elmayı yiyeceğim mi? Zaten vermem ki, bakma öyle. Pis gülüşümü de attığıma göre toprak kasmaya devam edebiliriz. Arkadaşlar dediğim gibi yorumlara en sevdiğiniz, çekmemi istediğiniz videoyu yazın. Ben de ona göre video atayım. Ulaş demiş ki Armory Control Simulator Roblox'ta oyun adına onu yazdım. Hiçbir şey çıkmadı. Wizard'la bir şeyler çıktı. O Wizard mı? Wizard'la olanı mı? Yani büyücülü olanı mı? Eğer oysa Armory Control videosu da atarım. Çünkü o da bir izleyen. Arkadaşım olmasına bir şey demiyorum ama o da bir izleyen yani. O da kanalın bir parçası.
Onunla şu an kaç videomuz var? Ulaş ile Oyun Günü serisi var. Ulaş ile Call of Duty serisi var. Bir de Ulaş'la Emekçi Ulaş Game of Kuziç diye bir tane de video var. Allah! Öbür kazdığım yerden düştüm. Yani Emekçi Ulaş Game of Kuziç. Toplam kanalda Ulaş'la 10 videomuz var. Ya helal olsun bize. Ulaş da kanalın büyük bir parçası. Yani. Kendine kanal açarsa onu da abone olun arkadaşlar. Şu an büyüdüğünde tabii şu an annesi izin vermiyor da. Şu an kırayım. Bir de onda şifre istiyor arkadaşlar. Ben de şifre istemiyor. Onda şifre istiyor. Geldim bir daha deneriz. Bir daha şifre isterse Ulaş video atmaz. Zaten atmıyor da. İlk bir tane video atmıştı. Onu geri silmiş. Evet. Taş kasıyoruz. Eğlenceli videolar böyle olur. Şu an eğleniyor musunuz bilmiyorum ama sıkıcı oluyor bence. Ben video dışı hiçbir şey yapmadım. Girdim bir etrafa baktım sadece. Hani mod çalışıyor mu diye, şimdi yanlış dünya falan girmişizdir diye. Mod çalışıyor. Ondan sonra bir etrafa baktım. Sonra da videoya başladım. Yani video dışı bir şey yapmadım da kafam şu an duvara çarpıyor. Kafam acıdı. Arkadaşlar az önce ben bir canlı yayın, dün akşam bir canlı yayın açmıştım. Onda ben ne diye canlı yayın açtım söyleyeyim mi? Söylüyorum. Şöyle yani. Nasıl anlatsam şimdi? Hani ekranı kaydedemiyorum ya. Mobizen'de canlı yayın açılmıyor. Mobizen'de canlı yayın açılmadığı için şey oluyor. Canlı yayın açamıyorum yani, dış kameradan gösteriyor. Etrafı çekiyorum. Ben de oraya parmağımı koydum, bakalım ekranı yansıtıyor mu diye. Yansıtmıyormuş. Öylesine açtım yani. Deneme amaçlı, zaten canlı yayınlarda denemeydi. Ben videoyu durduruyorum. Sıkıcı olmasın diye şu birazcık taş kasacağım. Videoyu durdurup.
Arkadaşlar taş kastım ve geldim. Gördüğünüz gibi alta bakarsınız. Bir stek 50 tane taş kastım. <laughs> İlk başta 27 taneydi. Gittim zaten bir tane zemini hayvan gibi emcükledim. O zemini. O zemini emcükledim. Sonra bir stek 50 tane taşımız var şu an. Şimdi Demir Adası'na gideceğim. Bu videoda iki adaya gitmiş oluyoruz. Allah! Belki şeye de gideriz. Demirden sonra neye gidebilirim? Demirden sonra belki Zümrüt'e gideriz. Ya da üste çıkarız. Ben demire gitmesem iyi olacak bence. Ana baba günü olmuş orası. Tövbe tövbe. Onlar beni ham ham yaparlar. Bir tuttular mı? İskelet ok atar. Zombi ısırır valla. Yol yapacağım. Ama aşağı doğru yol yapmayacağım. Keşke yayım olsaydı da iskeleti falan düşürseydim. İskelet sıkıntılı çünkü. İskelet bir okunda ben aşağı düşüp ölebilirim. Bak görüyor musun? Tetikte bekliyor. Ulaş gibi. Arkadaşlar bir de toplulukta oylama yaptım. Bir kişi Ulaş'la video gelmesin demiş. Öbür hepsi Ulaş'la video gelsin demiş. Ulaş'ı özlediniz demek ki. Ulaş'ı özlemişsiniz harbiden. Bir de topluluğum açıldı arkadaşlar. Toplulukta aktif olun. Önemli şeyleri de orada paylaşabilirim. Da bu beni gördü galiba. Allah. Alnımın çatına yapıştırdı. Uçan vuruş. Uçan vuruş. Uçan vuruş. Tıngılı fıs oldu. Evet. Şuradaki şeyi acilen kırmam lazım. Yoksa zombiler benim kemiğimi kıracak. Baba nereye ok atmış görüyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika. Bakın. Daire içine. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Bu videoda bayağı bir geliştik. Taşa gittik. Taştan demire gittik. Bu iki ana maddeyi çözdük. Şimdi ilk demir set yapacağım. Sonra direkt elmas set yapacağım.
O da öbür videoya kısmet. Şu an elmasa gidersen video uzar yani. Bir de elmas nerede? Yakınmış lan, giderim aslında. Harbiden he. <laughs> Bu video elmasa gider miyiz? Fazla gelişmek istemiyorum. Öbür videoya da bir şey kalsın diye. Bu bölümde gitmeyeceğim arkadaşlar elmasa. Öbür videoda gideceğim. Ama öbür videoda elmasa gitmek için 10 like kısıtlaması koyuyorum. Eğer 10 like gelirse öbür video gelecek. Öbür videonun gelmesi için 10 like lazım. 10 like atarsanız yeni bölümde elmasa giderim ve yeni bir bölüm gelir. Ama atmazsanız video yani bu seriden video atmam. Normal video atarım da bu seriden atmam. Çünkü ben bir kere 10 like kısıtlaması koydum bile. Ne yapıyor lan orada? Halay çekiyor. <laughs> Mükemmel. Belki 10 like kısıtlamasını koyuyorum ya hani. Ben oha. Uçan vuruş. Lan oyun dondu. Allah! Öldüm. Belki diyorum bak. Öbür bölüm 10 like atacaksınız yani. Belki şu adaya da giderim. O adaya da gidebilirim. Gardiyanlarda da savaşabilirim. Sen beni aşağı atmıştın değil mi? İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ama ben sıcak yerim. 32 tane demirimiz oldu. Şimdi gidip bir fırın yapacağım. Aa. Şimdi bana bir Keloğlan müziği alalım. Benim kömürüm yok. Evet, demirleri eritemeyeceğiz. Ya ben niye bir tane fırın yapıyorum? Elime korkak alıştırmayayım, iki tane yapayım. Şu kömüre bu bölümde gideceğim. Elmasa da öbür bölümde gideceğim. 10 like gelirse.
Dediğim gibi en çok sevdiğiniz oyunların adını yazarsanız, benim çekmemi istediğiniz oyunların adını yazarsanız, ben de o oyunları Roblox'tan bulur ya da Play Store'dan indirir, çekerim o videoları. Mantıklı bence. Çünkü siz video içeriğini beğenmezsiniz. Ben niye çekeyim onu? Ama yetmeyecek. O yüzden tekli yol yapıyorum. İnşallah yeter. Bu kadar mı cidden? <laughs> Hadi. Ben bir tavşanım. Bir dakika. Tavşan hislerimi açıyorum. Tavşan hislerimi açtım. Zıp! Tavşan hislerim çalışmıyormuş. Bu videoda zor olduk arkadaşlar. Orayı görmüyorsunuz, tamam mı? Tavşan hislerim adaya çakıldı. Mükemmel. Ben birkaç tane daha taş kasıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gittim 2 stack 8 tane kastım. Fazla oldu. Bayağı bir fazla oldu. Çok fazla olduğu için yolu ikili yapacağım. Şöyle ikili ikili rahat rahat gidek diye. Şimdi tekli oradan giderken ayağım kayar falan. Sıkıntı olur. Sonra yere düşüp tıngılı fıs olurum. Yere değil direkt aşağı düşerim. Ben az önce düştüm. Sert bir yere çakıldım ya. Detroit adasına düşmüşüm. Tavşan hislerim çalışmadı. Şimdi bir daha atlayacağım. Ama bu sefer tavşan hislerimi çalıştırmayacağım. Ben bir proymuş gibi atlayacağım. Zaten öyleyim de. Evet. <laughs> Beklemiyordunuz değil mi? Ne oldu? <laughs> Çıktım. Şimdi ayağım kayıp düşüyormuşum. <laughs> Harbiden öyle bir şey olacak diye korktum ha. Bir an. Ayağım kayacak diye. Pro hislerimi çalıştırdım. Normalde pek kullanmam. Ama sinirimi bozdu diye atladım. Atlarken taş koydum oraya. Şimdi ben köprüyü nasıl birleştireceğim ama. Pro hislerimi kolay açtım da.
Çok kolay. Buradan yol yapacağım. Allah. Çat çat. Çat çat. Çat çat Osman. Evet. Birleştirdim. <coughs> Evet arkadaşlar, hastayım ya, biraz öksürüyorum. Şimdi birazcık kömür kasacağım ama şimdi videoyu durduracağım. Evet. Kastım 33 tane. Şimdi eve gidip demirleri pişireceğim. Demirlerden bir... Burada at spawner'ı da mı vardı? 4 tane at aynı anda mı spawn oldu? Bana mı öyle geldi? Öldüreceğim. Çünkü atların adada olmasını istemiyorum. Evet. Hayvanlar daha iyi. Kaçamazsın kaderinden. Bak bak, aşağı ineği itiyordu. Lan gitsene. Çat diye ağzının üstüne. Çat diye. Oh, beleşten deri. Şimdi artık sabah yapmayacağım. Birazcık koyun öldürmem gerek. Öl. Bana sadece yünleriniz lazım. Başka koyun yok mu? Var. Şimdi ben zor oldum diyorsunuz bazıları. Şimdi siz zor oldunuz. Neden deyin? Çünkü hop boya. Ne yapacağım? Hop. Şimdi siz roz olmadınız mı? Yine konuşamadım. Bizi biliyorsunuz zaten. Beni biliyorsunuz. Onu derken bile konuşamadım. Allah! Allah! Lan. Gidin. Ağzıma vuruyorlardı az kalsın. 3 kalbim kaldı lan. Ölüyordum. Aa! Lan! Jumpscare attı. Hıyar. Şimdi etiniz de lazım bana. Öl. Uy. Ama onun etini almayacağım. Yine mi geliyor lan?
Uçan vuruş. Tıngılı fıs oldu. Lan oradan nasıl gördün? Doğru. Size Minecraft'ta bir tane bilgi vereceğim. Zombiler bir oyuncuyu 40 blok öteden görebiliyorlar. Uçan vuruş. Evet, demirlerimiz de oluyor. Oh oh. 10 like kısıtlaması getiriyorum. Giydim. Bir tane de kılıç yapayım. 10 like kısıtlaması. 10 like gelirse yeni bölüm gelir. 20 dakikadan uzun yapmayacağım. 21 dakikadan. Şimdi videoyu bitiriyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. 10 like kısıtlaması. Bay bay. Ben kaçar.